Türkiye'deki lojistik ağı özellikle teknolojinin de katkısıyla beraber son zamanlarda oldukça önemli yol kat etmiş durumda. Özellikle demir yollarının önemi gitgide daha fazla artmaya başladı. Burada şu noktaya dikkat çekmek lazım. Şirketler artık e, vagon almaya e, başladılar. Eskiden sadece devlet demiryolları bunu e, sunuyordu. Ama artık şirketlerin de e, demiryolu filosu olmaya başladı. E, bu da tabii uluslararası faaliyet gösteren Türk şirketlerinden kaynaklı gelirin gayri safi milli hasılaya dahil edilmesi anlamına geliyor. Çünkü ne yapıyordu çok uluslu Türk şirketleri? Yurt dışındaki demiryolu şirketleriyle taşıma yapıyordu. Çünkü devlet demiryolları bir yere kadar buna e, müsaade edebiliyordu. Ancak şimdi yurt içinde de çok uluslu Türk şirketleri vagonlar almaya başlayınca, lokomotifler almaya başlayınca dolayısıyla e, milli gelir yurt içine e, kalmaya başladı. En büyük önemi burada görüyoruz. Ve tabii ki e, pandeminin yaraları yavaş yavaş sarılmaya başlandı. Özellikle pandemi dolayısıyla çok fazla artan e, navlun fiyatları, yani taşıma maliyetleri yavaş yavaş düşmeye ve yoluna girmeye başladı. Uzak Doğu Navlun Endeksi önemli bir göstergeydi. beş bin beş yüzlere kadar çıkmıştı. Daha sonra e, Şubat ayında beş yüzleri gördü. Korkunç, dramatik bir düşüş. Fakat şu anda da tekrardan bin dört yüz yetmişlere gelerekten e, pandemi önceki seviyelerine döndü. Kısacası şunu söyleyebiliriz. Pandeminin yaralarının sarılmasıyla beraber e, lojistikte daha geniş tabiriyle tedarik zincirinde, hatta yeni tabiriyle değer zincirinde oluşan taşımacılığın önemi daha fazla anlaşılır ve taşımacılık altyapısı daha hızlı gelişir olmaya başladı. Bugün e, internete yazdığınızda geleceğin on mesleği diye altıncı ya da yedinci sırada lojistik geliyor. E, ve lojistiğin bir parçası olan istatistik yedinci ya da sekizinci sırada geliyor. Çünkü biliyorsunuz loj-, lojistik, logic ve statistik kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. E, Türkiye'de özellikle e, dijitalleşmeyle beraber e-ticaretin hızının artması ve son nokta teslimi, last mile delivery diyorlar buna, bunun da öneminin artmasıyla beraber gençlerin hakikaten ilgisini daha fazla çekmeye başladı. Çünkü günümüzde kendi şirketinizi en rahat kurabileceğiniz, en çabuk kurabileceğiniz endüstrilerin başında lojistik geliyor. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle beraber e, teknolojinin en çok katkıda bulunduğu sektörlerin başına lojistik sektörü, daha geniş anlamda tedarik zinciri yönetimi geliyor. O yüzden gençlerin e, internete baktıkça E, daha fazla eğilim gösterdikleri e, sektörlerin başında geliyor. Cinsiyet eşitliği daha çok e, lojistikte değer kazanmaya başladı. E, WiLAT diye bir örgüt var. Women in Logistics e, adında. E, bunun Türkiye'deki faaliyetleri dolayısıyla e, kadınların lojistik sektörüne dünya ve Türkiye'de katılımı hızlanınca daha da büyük bir ivme, çarpan etkisi yaratmaya başladı. Lojistik işin daha çok operasyonel kısmı, tedarik zinciri daha çok organizasyonel kısmı. Tedarik zinciri bütün dünyaya yayıldığı için, küreselleştiği için tabii ki ülkeler de küreselleşmek zorunda kaldı. Neden? Şirketler çünkü küreselleşti. E şimdi buradan baktığımızda hem şirket hem ülke küreselleşince sizin de küresel anlamda sadece Türkçe değil başka dillere de ihtiyacınız olduğu gerçeği gün gibi açık. Dolayısıyla ben şimdi klasik söylem olan aa vallahi İngilizce çok önemli, mutlaka İngilizce demek istemiyorum. Ee, sadece bu gerçekten yola çıkarak bunu arkadaşlarımız idrak ederse en az bir yabancı dil. Bir de şuna baksınlar, Türkiye en çok ihracatını veya ticaretini nereye gerçekleştiriyor? Tabii ki Avrupa'ya. Bunun içinde yüzde altmış Almanya. E demek ki belki de e, çoğunun e, bazı <laughs> önyargılardan dolayı tercih etmek istemeyeceği Almanca ikinci bir dil olması gerekiyor. Ve e, ben araştırdığım kadarıyla bazı üniversitelerde lojistik yönetim bölümünün staj zorunlu değil. Bunu görünce ben çok şaşırdım. Staj e, faaliyetinin mutlaka zorunlu hale gelmesi lazım. Bizde iki staj zorunlu. O yüzden zorunlu değilse bile gönüllü mutlaka staj yapmaları lazım. Mutlaka. İkinci ve üçüncü sınıfın sonunda e, mutlaka staja gitmeleri gerekiyor. Bu iki konu çok önemli. E, filmi biraz geriye saracak olursak Napolyon bile eğer e, dünya başkenti, daha doğrusu dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu demişti. Dolayısıyla baktığımızda çok klasik bir söylem ama tekrar etmeden geçemeyeceğiz. Türkiye e, doğuyla batıyı karadan, güneyle kuzeyi denizden birbirine bağlayan bir geçiş noktasında ve e, ticaret savaşlarıyla, arkadan pandemiyle, işte arkadan Rusya-Ukrayna savaşıyla, arkadan da e, ne yazık ki deprem e, felaketiyle birlikte tedarik zincirlerinin yapısı çok değişti. Ee, özellikle Rusya-Ukrayna savaşında tahıl koridoru açısından Türkiye çok önemli bir misyon edinerek an itibariyle yirmi beş milyon ton tahılın Ukrayna ve Rusya limanlarından dünyaya altmış yedi tane ülkeye yayılmasına aracılık ediyor. Ee, burada klasikleşen ülkemizin stratejik konumu, jeopolitik konumu söylemlerinden gerçeğe dönecek olursak gençlerimiz Ve lojistik sektörünü seçecek insanlar e, bu açıdan baktıklarında hakikaten ülkenin e, coğrafyası onun kaderidir söyleminin nasıl bizim avantajımıza evrildiğini görmeleri çok güzel bir gerçek olacaktır. Özellikle son zamanlarda Rusya-Çin yakınlaşmasını görüyoruz. Rusya-Çin yakınlaşmasıyla beraber ticaretin ve tabii ki vazgeçilmez bir parçası olan lojistiğin Asya-Pasifik bölgesine kayacağını, hatta yavaş yavaş kaydığını görüyoruz. E burada da bu sefer tersine bir akım olacaksa Avrupa'dan Asya-Pasifik ülkesine geçişte Türkiye hakikaten e, çok önemli bir rol oynuyor. Özellikle Çin'in bu bağlamda Kuşak Yol Projesi'nin tekrardan canlandırmaya çalışması, biliyorsunuz yol denizden, kuşak karadan sanılanın aksine. Ee, yine Türkiye'nin Kuşak Yol Projesi'nde orta koridordaki öneminin artmasıyla beraber ticaret nereden nereye evrilirse evrilsin, bu ülkenin e, lojistik faaliyetleri, tedarik zincirinin merkezi rolünde olması gerçeği değişmeyecek ve e, bu bakımdan da e, tüm gençlerimize bu konuda mutlaka rol almalarını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bir coğrafya ülkenin kaderi ise bunu da e, Türkiye e, her yüzyılda, her konjonktürde, gerek pandemi konjonktürü, gerek savaş konjonktürü, e, gerek doğal afet konjonktürü, e, bunu e, mutlaka avantaja çevirecektir.